Konya'da yaşayan altmış beş yaşındaki Melahat Ürkmez kırk yaşından sonra üç üniversite bitirdi. Ürkmez, Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi'nde de yüksek lisans yapıyor. dokuz kitapla sayısız derleme, araştırma ve hikaye yazan Ürkmez, üniversitenin en yaşlı öğrencisi.
Melahat Ürkmez altmış beş yaşında. Türkçe öğretmenliği, halkla ilişkiler ve felsefe lisans programlarını bitiren Ürkmez, Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi Tarih Bölümünde de yüksek lisans yapıyor.
Üniversite ortamını çok seviyorum açıkçası. Okumayı, yazmayı, üniversite ortamını, üniversiteye gelince ana vatanıma gelmişim gibi oluyor.
Ürkmez, üniversitenin en yaşlı öğrencisi.
Benden heveslenip başlamak isteyenler, üniversiteye başlamak isteyenler, yüksek lisansa başlamak isteyenler de çok oluyor. Belki onlara iyi bir model oluyorumdur. O yönden mutluyum. Öğrencileri de seviyorum.
Üç çocuk büyüten Melahat Ürkmez, iki bin üç yılından sonra yarım bıraktığı hikayeleri tamamlamaya başladı.
Bu yirmi bir yılla üç tane üniversite, dokuz tane kitap, yüzlerce köşe yazısı, uluslararası hakemli dergilerde yayınlanmış makalelerim, ödüllerim, senaryolarım, aklıma geliverenler bunlar.
Bir dönem Türkçe öğretmenliği yapan Ürkmez, çeşitli gazetelerde köşe yazısı yazdı, televizyon kanallarına program hazırladı. otuz beş yıl boyunca araştırdığı Mevlana ve Şems hakkında ise çok sayıda eser kaleme aldı.
Bir kitap yazacağım zaman önce araştırmasını yapıyorum, sonra romanlaştırıyorum. Özellikle Mevlana alanında yazdığım için hata olmasın istiyorum. İğneyle kuyu kazar gibi.
Kitapları İngilizce, Japonca ve Farsçaya çevrilen Melahat Ürkmez eserleriyle çok sayıda ödül aldı.